Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni hikayeye başlıyoruz. Biliyorsunuz 80 abone olursak yeni hikayeye başlayacağım demiştim. Ve 81 abone olduk. Şu an yeni hikayeye başlıyoruz. Hikayenin adı da Kimsesiz Büyümek. O zaman hikayeye geçelim bence. 81 abone için teşekkür ederim tekrardan. Evet kanka, bayağı dün eğlendik yani. Çok iyiydi dün ya. Aynen aynen ya. Ha, telefonum çalıyor, bir dakika. İyi günler hanımefendi. İyi günler. Sosyal hizmetlerden arıyorum. Sosyal hizmetler mi? Acaba ne için aramıştınız? Sizin biyolojik aileniz sizi arıyor da bu yüzden size ulaşmamız için bize rica ettiler. Biz de o yüzden ulaştık sizlere. Ama ben görüşmek istemiyorum biyolojik ailemle. Kanka bir dakika bekle, bir beklemeye al. Ne oldu? Kanka bence görüşmelisin biyolojik ailenle. Biliyorsun kimsesiz büyüdün sen. Sanırım biyolojik aileni gerçekten görmen sana iyi gelebilir. Hayır kanka, hayatın mahvolabileceğinden yani o yüzden görüşmek istemiyorum ya. Korkuyorum, hayatım mahvolabilir. Peki nasıl istersen ama bence görüşmelisin. En azından bir kere yani. Hayır bence bilmiyorum. Ben bir düşüneyim diyeyim en iyisi. Evet, beklemeye aldım sizi, kusura bakmayın ama şöyle ben düşünmek istiyorum biraz ya. Bana bir düşünme süresi verir misiniz? Tabii yarına kadar düşünebilirsiniz. İyi günler. İyi günler. Kanka şimdi bunlar nereden çıktı ya? Allah Allah. Kanka sanırım senin ailenle görüşmen lazım ya. En azından bir kere görüş yani, ne olacak? Bilemiyorum. Evet. Evet görüş bence ya. Of Selin. Ben tuvalete gideceğim. Tuvalete gideceğim. Neden ya? Nereden çıktı şimdi bunlar? Neyse gideyim şimdi, Selin beni bekliyordur. Kanka ne oldu? Sen niye ağlıyorsun? Benim ağlamam gerekmiyor mu? Kanka ne bileyim ya, aynı yurtta falan büyüdük. Ne bileyim yani. Üzüldüm şu an. Neyse beni de ağlatacaksın. Sus sus. Ya, tamam ya.
Tamam, her neyse. Toparlanıyoruz. Ama kanka bence görüş yani. Benim birazcık hatırım varsa görüşmelisin. Bak mesela ben ailemi arıyorum. Biyolojik ailemi bulamıyorum. Evet haklısın ya. Bilmiyorum. Bu son şansım olabilir. Aslında görüşmeli miyim, görüşmemeli miyim? Aklımda bayağı bir soru var. Neyse yarına kadar düşüneceğim. Senin için söz. Ama yani senin fikrini de değerlendireceğim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman, ben gideyim. Biraz daha kalsaydın ya. Boş ver ya, gideyim artık. Neyse hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Yarın yine gel. Tamam gelirim. Benim ne yapmam gerekiyor ya? En iyisi şu sosyal hizmetleri bir daha arayayım da. Alo. İyi günler hanımefendi. Tekrar döndüğünüze göre büyük ihtimal fikrinizi yani seçtiniz herhalde seçimlerimizden birini. Evet, fikrimi söyleyecektim ben de. Ben biyolojik ailemle görüşmek istiyorum. Emin misiniz hanımefendi? Evet, eminim. Peki biz biyolojik ailenizden bilgi alıp saat kaçta ve hangi gün görüşeceğinizi öğrenip ve numarasını size gönderip WhatsApp'tan göndereceğiz bu arada. Gönderip oradan konuşabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Nasıl görüşeceğim ya bunca yıldan sonra? Ben kimsesiz büyüdüm. Nasıl görüşeceğim? En iyisi gidip uyumak. Telefon çalıyor şu an. Neyse. Evet, buyurun. Cuma günü yani yarın saat 8-9 arası görüşmek istiyorlar. Bu arada numarasını da gönderdim size. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. İyi akşamlar daha doğrusu. Telefonu yanıma alayım ya. Neden bu kadar resmi giyindim ki? En iyisi değiştireyim ben. Evet, ne giysem acaba? Hazırım, en iyisi ben gideyim. Umarım kıyafetim güzeldir. Çıkayım ya. Geldim ama kimse yok. Acaba neredeler? En iyisi bir mesaj atayım ya. Yarım saattir bekliyorum zaten.
Mesaj geldi sanırım. Biz bugün gelemiyoruz. Kusura bakma, özür dileriz. Yine mi ya? Yine ya. Allah Allah. İstemiyorum ya. Gerçekten artık bunlarla görüşmek istemiyorum. Sürekli yüzüstü bırakıyorlar. Ben gidiyorum. Bir daha da asla gelmeyeceğim. Asla onlarla konuşmayacağım. Hanımefendi iyi misiniz? İyiyim ya. Ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum ya. Allah Allah, bunun da şivesi durduk yere değişti ya. Ben eve gitmek istiyorum artık. Taksi çağırayım mı hanımefendi? Bir çıkar mısın önümden? Geldim sonunda evime. İnanamıyorum ya. Bu gerçek mi? Hemen kankamı aramam lazım. Alo. Alo. Hemen gel kanka. Hemen. Kanka ne oluyor? Sen ağlıyor mu? Evet ya. Çabuk gel. Olay böyle işte kanka. İnanamıyorum ya. Gerçekten mi? Özür dilerim seni gitmeye zorladığım için. Bir daha bence gitmemelisin. Haklısın sen. Kanka kapı çalıyor. Kapıyı aç bence. Evet dur açayım. Siz kimsiniz? Biz sosyal hizmetlerden geliyoruz. Bu da polis hanım. Siz 17 yaşındasınız ve sizin şu an biyolojik aileniz sizi tekrar yanına almak istiyor. Ben bebekken yurda bırakırken bunu söylemiyorlardı ama 17 yaşında falan olacağım, öyle değil mi? Hanımefendi sinirinizi anlıyorum ama elimden gelen bir şey yok. Kanunlar bunu gerektiriyor. Şu an biyolojik ailenizin yanına gitmeniz lazım. Asla. Böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Hanımefendi zorluk çıkaracaksanız eğer polis hanım yanında. Evet, lütfen hemen eşyalarınızı hazırlayıp çıkın bu evden. Hadi mümkünse ne kadar hızlı olabiliyorsanız o kadar hızlı olun. Çıkmayacağım dedim size. Peki, polis bey, polis hanım buyurun. Ne yapıyorsunuz ya? Çıkın.
Aa kankam. Aa, telefon çalıyor. Alo. Kanka ne oldu? Ne yaptın? Neredesin şu an ya? Kanka beni yurda getirdiler. Eşyalarımı hazırlayıp getirir misin lütfen? Yurt mu? Hani biyolojik ailenin yanına götüreceklerdi. Kanka yani olay çıkardık diye birkaç günlük yurda geri getirdiler. Daha sonra gidecekmişim galiba. Kanka yardım et. Peki avukat falan tutalım artık, yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapalım yani. Gitsen bile bir sene sadece kalacaksın zaten orada. Kanka ben kapatıyorum, eşyalarını hazırlayıp geliyorum oraya. Zaten oraya yani gitsen bile ailenin yanına bir seneden fazla duramazsın. Çünkü 18 yaşına gireceksin. Evet ama bir sene bile ona yüzünü görmek istemiyorum. Haklısın, tamam geliyorum. Kıyafetlerini koydum. Telefonlarını koydum. Başka bir şey yok herhalde. Tokalarını falan her şeyini koydum. Gidebilirim artık. Kanka ben geldim. Kanka beni buradan kurtar gerçekten artık ya, yeter. Haklısın kanka, bir şeyler yapmamız lazım. Neyse ben eşyalarımı alayım. Şöyle. Of, ne yapacağız? Bu oda arkadaşım mı? Evet. Zaten gıcık gıcık gibi ya, geldiğinden beri böyle davranıyor. Neyse gel şurada oturalım bari. Gideyim de biraz içeride oturayım ya, kulaklığımı da takayım da. Ya sen bu yurtta kalmıyorsun. Burada ne işin var? Kalk şuradan ya. Allah Allah. Kalkmıyorum. Ne yapacaksın? Müdürü çağıracağım. Çağır. Umurumda mı? Gör bakalım neler oluyor. Müdüre hanım, müdüre hanım. Evet, ne istiyorsunuz yine? Ne tartışma çıktı yine? Bu hanımefendi burada bu yurtta kalmamasına rağmen gelmiş koltuğumuza kurulmuş oturuyor. Ben kalk deyince de kalkmıyor.
Oğlum odanda otursana o zaman. Ben burada oturmak istiyorum ama. Hanımefendi siz de bu yurtta kalmadığınıza göre gidebilirsiniz bence. Gitmiyorum. Polis hanım çağırmamı istemiyorsanız gidin lütfen. Of neyse boş uğraşma gel ya. Sonunda be. Of neyse saçma sapan şeyler için beni çağırıyorlar ya. Gel. Kanka ben bir avukat tutayım çıkışta. Buradan çıkınca. Bir mahkemeye falan çıkalım. Bir şeyler yaparız yani bence. Çözümü vardır illaki. Bayağı sinirlendim ya. Buradakiler bayağı gıcıkmış. Aynen ne diyorum ben başından beri ya. Gitmem lazım buradan. Tamam bir iki gün ver bana sadece. Bir iki gün dayan tamam mı kanka? Görüşürüz. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölüm için ise sizden 90 like istiyorum. 90 abone pardon. 90 abone istiyorum. Like de bu video yani fazla diğer videolarıma da gelmiyor zaten like. Farkındayım. Shortları falan fazla geliyor. Like konusunda bir şey demeyeceğim ama abone konusunda kesinlikle 90 abone olmam gerekiyor benim ya. Lütfen size güveniyorum. 90 abone olalım. Bu aileyi büyütelim hep beraber. Periler görüşmek üzere. Diğer ikinci bölüm için 90 abone lütfen.